Sevgili Güzelpınarlı hemşehrilerim.
Oo beyim, sen nerelerdensin? Bizim buralardan mısın?
Yok, ben İstanbulluyum.
E, o zaman bize niye hemşerim diyorsun?
Lan sus sen lan, bilmediğin işe karışma.
Hemşerim diyor.
Kusura kalma beyim, biraz saftır, aklı gel gittir de.
Estağfurullah canım. Evet sevgili hemşehrilerim. Ee, gelirken nazarı dikkatimi celbetti. Sizin yolunuz bozuk.
Bizim yolumuz yirmi yıldır bozuk. Sen yeni mi fark ediyorsun bey?
Şimdi biliyorsunuz ben e, köyünüze ilk defa geliyorum.
<laughs> İlk defa geldiğin yerden niye milletvekili oluyorsun? İstanbul'da vekil olacak millet mi kalmadı?
Ben e, ben kontenjandan seçilerek girdim meclise.
Bize niye tabildottan yemek yediriyorsunuz? Biz listeden kendimiz seçsek yesek olmaz mı? Kontenjandan aday gösteriliyorsunuz, bizim haberimiz bile olmuyor. Biz kendi beğendiğimizi seçsek daha demokratik olmaz mı?
Ee, sizlerin dertlerini çözmek için uğraşıyorum.
Sen deli misin sen el alemin derdinden uğraşıyorsun? Senin kendi derdin yok mu?
Ben kendimi halkıma vakfettim. Arkadaşlar, yolunuzu yaptıracağım, su meselesini halledeceğim, sağlık ocağına doktor hemşire getireceğim. E artık siz de önümüzdeki seçimlerde...
Oyumuzu sana vereceğiz. Vermesek bunları yapmayacağım, öyle mi?
Deli deli konuşma lan deli. Biz oyumuzu vermezsek bu adam nasıl milletvekili seçilecek? Milletvekili seçilmezse istediklerimizi nasıl gerçekleştirecek?
<laughs> Şimdi milletvekili değil mi? Şimdi yapsın. Ve kendimi bildim bileli her seçimde buraya adamlar geliyor, milletvekili oluyor. Ondan sonra televizyonda kem küm yemin ederken bir kez görüyoruz. Ondan sonra konu sabun.
Çok haklısın ama biz farklıyız. Biz onlara benzemeyiz. Bak, seçimlere kaç yıl var? Ben buradayım. Ne dedim? Biz farklıyız.
Ha, sizin partiniz yolunu buldu, bizim yolumuz hala bozuk.
Köprülerin altından çok sular aktı. Dünya değişti, partimiz de değişti.
Vallahi bizim köy hiç değişmedi.
İşte ben sizin köyünüzü değiştireceğim. Maküs talihinizi yeneceğim. Çünkü ben köylüme inanıyorum. Çünkü benim köylüm milletin gerçek efendisidir. Çünkü benim köylüm çalışıyor, üretiyor. Çünkü benim köylüm halkımın karnını doyuruyor. Çünkü benim köylüm...
Senin her söylediğine inanıyor, kanıyor. Ne bağırıyorsun bey, ne hesleniyorsun? Şurada topu topu üç beş kişiyiz. Kendini ne yoruyorsun? Yavaş konuş. Hepimizin kulağı duyuyor.
Lan oğlum beyin lafını niye bölüyorsun lan? Ne güzel konuşuyor lan!
Ha, bunlar şimdi buralarda güzel konuşuyor. Sonra Ankara'ya gidince Türkçeyi unutuyorlar. Acayip acayip laflar ediyorlar. Yok konjonktür, yok enflasyon, yok transform bir şeyler oluyor. Develer losyon oluyor. <laughs> Bunları biliyoruz. Peki sen hiç tütün yetiştirdin mi bey? Hiç pamuk suladın mı? Ha? Bostan nasıl yetişir bilin mi? Cık mı?
Çık ya, sen bizim dertlerimizi bilmezsin bey. Sen hiç iki günlük yola hasta yetiştirdin mi? Ha? Bizim köyümüzde çok kanallı televizyon var, kaset çalar var, disik çalar var. Ulan okul yok.
Söz veriyorum, köyünüzde okul da olacak, hoca da.
Bizim elimizde tutulmamız söz çok bey. Sen onun için söz verme de senet ver senet. Bizim elimizde belge olsun belge.
Olur mu öyle şey canım? Ya, <laughs> siz gerçekten iyi değilsiniz galiba.
Yok arkadaşlar, ben de bu bey kadar söz veririm. Bende de söz çok. Siz beni milletvekili yapın. Ben sizin yolunuzu otoyol, efendim sağlık ocağınızı otel kimin hastane, suyunuzu içme suyu, okulunuzu üniversite yaparım be.
Lan oğlum sen yarım akıllı cahilin tekisin. Ne anlarsın devlet işinden? Ankara'ya gitsen meclisin yolunu bulamazsın. Bırak da beyefendi konuşsun ha.
<laughs> Konuş beyim konuş. Nasıl olsa biz konuşunca deli oluyoruz. Siz konuşunca politikacı.